Herkese selamlar arkadaşlar. Şöyle bir gösterge ayarladık. Bunun üzerine bir tane Şahin logosu, altına Türk bayrağı. Şu tarz bir model yaptık. Tofaş yazısı. Ayrıca bunun şöyle sıfırlama numaratörü dostlar bozuktu. Bu genelde araç hareket halindeyken sıfırlama yapınca bozuluyor dostlar. Ona dikkat edelim. Böyle bir de kısa bir bilgi olsun. Ekstra olarak camını da yeniledik. Camında şöyle çizikler var dostlar. Yeni cam taktık. Işıklı ibre. Şu şekilde. Şöyle dostlar bir sürü modu var. Kayar modlar. Yani yüzlerce mod var arkadaşlar. Şöyle tek renk modları. Şöyle kısa yoldan beyaz. Kumanda her yerden algılayan bir modül dostlar. Yani gösterge tutmamıza gerek yok. Cebimizden bile algılar. Şu şekilde.